Herkese merhaba arkadaşlar. Bakalım A101'de bu hafta 12-18 Nisan Cumartesi Cuma kataloğunda neler var? 10 TL üzeri alışverişlerde geçerli bu indirimler. Bingo Mandalina kokulu bulaşık deterjanı 75 lira. Yine Bingo marka Sensitive bulaşık deterjanı 1,5 litrelik 75 lira. Elseve marka şampuan çeşitleri 80 lira. Tukaş marka kırma yeşil zeytin 900 gramlık kavanozda 125 lira. Tukaş marka siyah zeytin 900 gramlık kavanozda 125 lira. Dardanel marka konserve ton balığı ikili pakette 140 lira. Torku marka %5 yağlı süt dörtlü pakette 1 litrelik 95 lira. Arkadaşlar, bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Selpak ferahlık tuvalet kağıdı 3 katlı 12'li 95 lira. Sleepy aloe vera yüzey temizleme havlusu yüzlü 65 lira. Sleepy lavanta yüzey temizleme havlusu yüzlü 65 lira. Sleepy limonlu yüzey temizleme havlusu yüzlü 65 lira. Lipton Doğu Karadeniz demlik poşet çay yüzlü 75 lira. 1 kilogramlık Hasata baldo pirinç 75 lira. 2 litrelik Bingo marka sıvı deterjan çeşitleri 100 lira. Bioblast marka şampuan çeşitleri 120 lira. 40'lı Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsülü 160 lira. Papia BioCare tuvalet kağıdı 3 katlı 12'li 95 lira. Bingo marka beyazlar ve renkliler için toz deterjan 3 kilogramlık pakette 100 lira. Papia BioCare tuvalet kağıdı 3 katlı 8'li 65 lira. Signal marka Black Performance diş fırçası ikili pakette 60 lira. Signal marka beyazlatıcı sistem diş macunu ikili pakette 60 lira. Tukaş marka çizik yeşil zeytin 125 lira. L'Oreal marka nemlendirici krem 50 milimlik kapta 130 lira. Maybelline Over the Top maskara 130 lira. Yudum ayçiçek yağı 1 litrelik 100 lira. Torku marka minike kakaolu fındık kreması 150 lira. Lav marka buket çay seti 12 parça 140 lira. Hatıra çay seti 12 parça 140 lira. Paşabahçe marka İstanbul çay seti 12 parça 140 lira. Lav marka Dilek çay seti 12 parça 140 lira. Beşli pakette Indomie Jumbo Curly Noodle 32 lira. Yine Indomie Jumbo tavuklu Noodle beşli pakette 32 lira. Tat marka uzun tane pirinç 1 kilogramlık pakette 27 lira.
Hasata marka yerli pilavlık pirinç 1 kilogramlık pakette 40 lira. 700 gramlık Tarabya marka kaşar peyniri 180 lira. 750 gramlık Ahir marka beyaz peynir 120 lira. Torku marka 5 kilogramlık kova yoğurt 170 lira. Pınar süzme beyaz peynir 500 gramlık pakette 100 lira. Ülker Çokokrem tüp kakaolu fındık kreması 13 lira. Eker yarım yağlı 5 kilogramlık kova yoğurt 170 lira. Beşler marka dana kangal fermente sucuk 350 gram 180 lira. 2 litrelik Tursil marka sıvı deterjan 130 lira. Torku marka dana kangal sucuk 350 gram 225 lira. 1 kilogramlık Lipton Doğu Karadeniz çay 190 lira. Asperox mavi güç kireç sökücü 1 litrelik 75 lira. Asperox sarı güç sprey 1 litre 75 lira. Ankara marka spagetti makarna 20 lira. Ankara marka vitaminli arpa şehriye 20 lira. Ankara marka burgu makarna 20 lira. Kemal Kükrer marka 250 milimlik nar ekşisi 125 lira. Ankara fiyonk makarna 20 lira. Ankara yüksük makarna 20 lira. Duru Türk Hamamı banyo sabunu dörtlü pakette 80 lira. Asperox marka Aşk Masalı yüzey temizleyici 2,5 litre 70 lira. Bingo marka yüzey temizleyici 2,5 litrelik 70 lira. Garnier Hyaluronik Aloe yüz temizleme jeli 200 milimlik 80 lira. Dolce marka klasik badem karadutlu altılı pakette dondurma 140 lira. Dolce Mini klasik badem beyaz altılı pakette dondurma 140 lira. Freddo Dolce mini badem altılı pakette dondurma 140 lira. Milksen marka tuzlu tereyağı 750 gramlık kovada 280 lira.